Minişler koşu yarışı. İnanamıyorum. Cumartesi günü bir yarış varmış. İnanamıyorum. Anne. Hemen bunu anneme haber vermem gerek. Anneciğim. Efendim kızım. Anne, cumartesi günü gördüğün gibi yarış varmış. Katılabilir miyim? Katılabilirsin tabii ki de. Ödüllü müymüş? Evet. Kiminle katılıyorsun? Tabii ki de Çiçek ile. Tamam. O zaman Çiçeği evimize çağırırsın bugün. Evet, haber vermek için hemen ben onu arayacağım. Tamam kızım, ben de mutfaktayım beni ararsan. Hemen aramalıyım. Heyecandan konuşamıyorum bile. Alo, alo, nasılsın kahve? İyiyim Çiçek, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ne haberi verecektin bana acaba? Onun için aramıştın demiştim. Evet, bir haber vereceğim ama önce evimize gelmen lazım. Tamam, 2 dakika içinde orada olurum. Bay bay. Bay bay. Oley! Geldi bile. Kızım, ben bakarım. Tamam anne. Çiçekçim, bak burada kahve. Tamam, teşekkürler Karpuz teyze. Merhaba. Hoş geldin. Bana ihtiyacınız olursa ben mutfaktayım kızlar. Tamam Karpuz teyze. Ne haberi vereceksin bana? Bak şimdi televizyonda bir yarışma programı olduğu söyleniyor. Yarışma programı mı? Yani yarışma olduğu söyleniyor. Öyle mi? Katılacak mıyız ikimiz? Hem de koşu yarışı nereden bildin? Çünkü ben de gördüm o afişi ve seninle katılmayı da gerçekten çok isterim. Yaşasın! Ben de bunun için çok heyecanlanıyorum. Acaba bir gün nasıl bekleyeceğiz? Cumartesi günü. Ha! Bugün yarışma günü. Hemen hazırlanmalıyım. Ondan sonra da zaten Çiçek gelir ve yarışma şeyine gideriz. Oley! Hazırlandım, yaşasın. Anne, ben çıkıyorum. Tamam kızım ama Çiçek geldi bak. Ya ben gidecektim ama Çiçek gelmiş, neyse. Aa, bugün çok heyecanlıyım kahve. Ben de Çiçek. Yes! Hadi o zaman hemen gidiyoruz. Gidelim. Tamam, hadi gidiyoruz. Anne, biz çıkıyoruz yarışmaya. Tamam kızım, hadi gel. Tamam. Geliyorum.
Burası olmalı. Burası olmalı. Evet, hadi gel. Oley, çok heyecanlıyım. Ben de, hadi geçelim yerimize. Tamam. Yarışmamız birazdan başlayacaktır. Ama önce ilk yarışmayacakları bekleme koltuğuna alalım. Hadi bekleme koltuğuna gidiyoruz. Tamam, hadi bekleme koltuğuna gidelim. Evet, şimdi yarışmamız başlıyor. Yeah, acaba kim kazanacak? Acaba ne olacak ya? Acaba ne olacak? Evet, önce bir sessizlik alalım. Şimdi koşu yarışmamız başlıyor. Ve başladı. Aa! Çok az bir farkla Mürekkep kazandı. Yuhu, oley oley oluyor. Yuhu, ben kazandım, oley. Of ya, kaybettim. Of of. Evet, Yosun maalesef kaybetti ve Mürekkep kupayı almaya hak kazandı. Bakalım ikinci yarışımızda kim kazanacak? Mürekkebi yerine aldık. Şimdi ikinci yarışacaklar gelsinler. Kahve ile Çiçek yarışacak. Bakalım kim kazanacak? Evet, izliyoruz. Aa, çok az bir farkla, bir adım farkla Çiçek kazandı. Tebrikler Çiçek. Sen de çok iyi yarıştın. Çiçeği ödül koltuğuna alalım. Neyse, evde görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Ve şimdi son yarışacaklarımızı izliyoruz. Birdland ve Golden. Evet, başlayın. Ha! Ve bitişe ulaşan Golden kazandı. Tebrik ediyoruz Golden'ı da. Kazananlarımız Mürekkep Hanım, Çiçek Hanım ve Golden Hanım oldu. Onları çok tebrik ediyoruz ve koşu yarışımız burada bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.